İnsanlar uçabilmenin yollarını bulmak için çok uğraştılar. İlk uçağın yapılmasından bugüne yaklaşık yüz yıl geçti. Binlerce değişik modelde uçak geliştirildi. On binlerce bilim adamı daha iyi uçabilen makineler yapmak için çalıştı. Sonuçta ortaya bugün kullanılan mükemmel uçuş makineleri çıktı. Uçmak büyük bir güçtür. Ancak bu güç ne kadar kontrol altına alınırsa o kadar etkili olur. Gerektiğinde havada durmak veya istenen noktaya iniş yapabilmek en az uçabilmek kadar önemlidir. İşte bu yüzden insanlar manevra yeteneği yüksek bir uçuş makinesi geliştirmişlerdir. Helikopter. Helikopter havada asılı durabilir, dikine iniş kalkış yapabilir. Özellikle askeri alanda sağladığı avantaj nedeniyle helikopter tasarımı araştırmalarına sınırsız bütçeler ayrılır. Ancak yapılan son araştırmalar çok şaşırtıcı bir gerçeği ortaya koymuştur. Günümüz helikopterlerinin uçuş teknolojisi çok küçük ve canlı bir makinenin uçuş teknolojisiyle karşılaştırıldığında oldukça ilkel kalmaktadır. Bu canlı uçuş makinesi Yusufçuk böceğidir. Yusufçuk böceklerinin uçuş sistemi gerçek bir tasarım harikasıdır ve insanların yaptığı hiçbir makine Yusufçuk kadar yüksek bir uçuş teknolojisine sahip değildir. Bu yüzden dünyanın önde gelen helikopteri Skorsky'nin son modelinin tasarımı Yusufçuk'u örnek alarak gerçekleştirilmiştir. Bu projede Skorsky'nin tasarımına yardım eden I B M firması, Yusufçuk'un resmini bu iş için üretilen özel bir bilgisayara yüklemiştir. Ardından Yusufçuk'un havadaki manevraları da göz önüne alınarak bilgisayarda binlerce çizim gerçekleştirilmiştir. Sonra Yusufçuk'un uçuş tekniği örnek alınarak Skorsky modeli ortaya çıkarılmıştır. Kısacası insanoğlunun planladığı tasarımın çok daha üstünü küçücük bir böceğin vücudunda yer almaktadır.
Yusufçuğun uçuş teknikleri ve kanatlarındaki tasarım insana apaçık bir gerçeği gösterir. Bu küçük canlı bize Allah'ın sanatını gösteren bir yaratılış mucizesidir. Yusufçuğun gövdesinin üzerinde çaprazlama yerleştirilmiş iki çift kanat bulunmaktadır. Bu yapı ona çok hızlı bir manevra yeteneği kazandırır. Yusufçuk çok kısa bir zamanda böcekler için şaşırtıcı bir hıza, saatte elli kilometreye ulaşabilir. Olimpiyatlarda yüz metre koşan atletlerin hızları ise sadece saatte otuz dokuz kilometredir. İyi uçmanın bir diğer şartı da iyi görmedir. Uçma eğer mükemmel bir görüş sistemiyle desteklenmezse son derece tehlikeli olur. Bu yüzden modern uçak ve helikopterler ileri görüş sistemlerine sahiptir. Yusufçuk da çok üstün bir görüş sistemiyle donatılmıştır. Yusufçuk böceğinin tam otuz bin tane mikro gözü vardır. Her göz ayrı bir noktayı görür. Bu gözlerden gelen bilgiler Yusufçuk'un bir bilgisayar gibi işlem yapan beynine iletilir. Bu sistem sayesinde Yusufçuk harika bir görüş yeteneğine sahiptir. Yusufçuk'un manevra yeteneği ise en gelişmiş helikopterden daha ileridir. Örneğin ters istikametten hızla gelen bir kamyona çarpmaktan son anda yaptığı bir manevrayla kurtulur. Yusufçuk şimdi çifte tuzakla karşı karşıya. Hem karşıdan gelen otomobilin camına çarpmaktan hem de kendini avlamak isteyen yırtıcı kuştan kaçmak zorunda. Ve bunu çok usta bir manevrayla başarıyor.
Sık manevra yapmak zorunda kalan pilotların karşılaştığı güçlüklerden biri, manevra sonrasında uçağın yere göre konumunun belirlenmesidir. Eğer pilot manevra sonrasında hangi tarafın alt, hangi tarafın üst olduğunu bir an için olsun karıştırırsa uçak düşebilir. Teknisyenler bu tehlikeye karşı özel bir aygıt geliştirmişlerdir. Jiroskop adı verilen bu aygıt pilota yapay bir ufuk çizgisi gösterir. Pilot bu çizgiyle gerçek ufuk çizgisini karşılaştırır ve uçağın konumunu anında tespit eder. Teknisyenlerin geliştirdiği bu aygıtın bir benzerini Yusufçuk milyonlarca yıldır kullanmaktadır. Yusufçuk'un gözlerinin önüne yapay bir ufuk çizgisi çizilmiştir. Vücudu hangi açıyla uçarsa uçsun, bu sayede kafasını hep ufuk çizgisine paralel tutar. Yusufçuğun bedeni uçuş sırasında pozisyon değiştirince kafası ve bedeni arasındaki tüyler uyarılır. Bu tüylerin köklerinde bulunan sinir hücreleri uçuş kaslarına Yusufçuğun havadaki konumu hakkında bilgi gönderirler. Bu sayede uçuş kasları da kanat çırpma hızı ve sayısını otomatik olarak ayarlar. Böylece en zor manevralarda dahi Yusufçuk uçuş yönünü ve kontrolünü hiç kaybetmez. Bu sistem gerçek bir mühendislik harikasıdır. İşte bu noktada akıl sahibi bir insana düşen görev düşünmektir. Yusufçuk, sahip olduğu olağanüstü sistemlerden haberi bile olmayan bir böcektir. Acaba bu böceğin vücuduna en usta mühendislerin bile örnek aldığı karmaşık uçuş sistemlerini kim yerleştirmiştir? Kusursuz kanatlarını, bu kanatları çalıştıran motorları, üstün görme sistemini Yusufçuk'a kim vermiştir? Bu mükemmel tasarım kimin eseridir? Canlılığı tesadüflerle açıklamaya kalkan Darwin'in evrim teorisi bu sorular karşısında suskundur. Çünkü Yusufçuğun vücudundaki sistemlerin evrim yoluyla, yani tesadüflerle ve aşama aşama ortaya çıkmış olması imkansızdır. Bunun nedeni canlının yaşamı için bu sistemlerin hepsinin aynı anda ve eksiksiz olarak var olması zorunluluğudur. Dünya üzerindeki ilk Yusufçuk da bugünkü mükemmel mekanizmalarıyla ortaya çıkmış olmalıdır.
Nitekim bizlere doğa tarihini öğreten fosil kayıtları da bu gerçeği doğrulamaktadır. Fosil kayıtları Yusufçukların dünya üzerinde aniden ortaya çıktıklarını göstermektedir. üç yüz yirmi milyon yıllık bu fosil bilinen en eski Yusufçuğa aittir. Daha önceki devirlerin fosil tabakalarında ise Yusufçuğa benzer hiçbir böcek yoktur. Dahası fosil kayıtları Yusufçuğun ortaya çıktığı günden bu yana hiçbir evrim geçirmediğini de göstermektedir. En eski Yusufçuk fosilleriyle günümüzde yaşayan Yusufçuklar tamamen aynıdır. Şu anda gördüğünüz yüz kırk milyon yıllık Yusufçuk fosiliyle yanına yerleştirilmiş canlısı arasında hiç fark yoktur. Bu gerçekler evrim teorisinin geçersizliğini bir kez daha ispatlamaktadır ve Yusufçuk böceğinin de dünyadaki tüm diğer canlıların da nasıl var olduklarını göstermektedir. Tüm canlılar, alemlerin Rabbi olan Yüce Allah tarafından yaratılmıştır ve her canlı onun varlığının bir delilidir. Allah'tan başka hiçbir güç, tek bir sineği bile yaratmaya güç yetiremez. Bu gerçek Allah tarafından Kur'an'da şöyle bildirilmiştir. Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi onu dinleyin. Sizin Allah'ın dışında tapmakta olduklarınız hepsi bunun için bir araya gelseler dahi gerçekten bir sinek bile yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey kapacak olsa bunu da ondan geri alamazlar. İsteyen de güçsüz, istenen de.